Sayın Başkan, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, tabii konuşmamın hemen başında dün İstanbul'da meydana gelen depremle alakalı vatandaşlarımıza, ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız olaya hakim, olay anından itibaren duruma vaziyet etmek üzere İstanbul'dalar ve Cumhurbaşkanımızın başkanlığında dün de geniş kapsamlı bir toplantı yapıldı. Tabii İstanbul'da uzun yılda, yıl, birkaç yıldır hükümetimizin öncülüğünde bir kentsel dönüşüm hamlesi devam ediyor. yüz metrekarelik evlerini metrekaresi yirmi beş otuz bin liradan yenileme noktasında anlaşan apartman ve site sakinleri bir araya gelerek yedi yüz bin T L devletimizin bedelsiz geri dönüşsüz kredisini, yedi yüz bin T L uzun vadeli kredisini kullanarak cüzi rakamlarla evlerini yeniliyorlar ta ki anlaşsınlar. Tabii bu yenilemelerde e, yapılması gereken işlerden bir tanesi de yerel yönetimlerin bu anlamda olaya vaziyet etmesi. Hatay'da biliyorsunuz geçmiş e, belediye yönetimi döneminde maalesef kentsel dönüşüm çalışmalarına karşı çıkılıp engellenip, yine İstanbul Beykoz'da karşı çıkılıp engellenip, Üsküdar'da karşı çıkılıp engellenip ama deprem sonrası e, Hatay'da yaşanan tabloda yenilenmeyen evlerin, yenilenmeyen sitelerin insanlarımıza maalesef mezar olduğunu gördük. Elimizde bugün doğruluğunu tam teyit edemediğimiz e, haber sitelerinde yer alan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dokuz iki bin yirmi beş arasında deprem ve organizasyon ya da reklam çalışmalarına ne kadar para ayırdığına dair bir grafik var. Bu grafiğin iki bin yirmi beş yılı bölümünü görmezden geliyorum. Zira dört ay geçti. Ama iki bin yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki yıllarında deprem harcamalarının yarısı kadar reklam ve organizasyon harcamaları olduğunu bu grafik gösteriyor. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımızın daha dikkatli bir noktada ve duruma vaziyet etmeleri konusunda öneride bulunuyorum. Benim asıl söz alma gerekçem Konya ve ülke genelinde meydana gelen son siyasi gelişmelerdi. Depremle başladığım için Konya'nın Seydişehir ve Tuzlukçu ilçesinde Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının icraatları, işlemleri ve çalışmaları hakkında bir göz atmanızı burada bulunan Sayın Grup Başkan Vekilimizin e, esasında C H P grubuna iletmek istiyorum. Tabii son günlerde kamuoyunu meşgul, meşgul eden meclis kürsüsünde de dile getirilen gündem ile alakalı aslında e, benim söz almamla ilgili esaslar oluşturan noktada bir sıkıntı görüyoruz. Bir türlü sadede gelinemiyor. Bir türlü sonuca gelinemiyor. Olan operasyon, operasyonlarda yapılan soruşturmalarda bir grup ısrarla bu bir siyasi operasyondur derken yine bizim de içinde bulunduğumuz bir grup soruşturmalar devam ediyor. Perde arkasında milletin iradesini kendi rant ve geleceği uğruna kullananlar olduğunu iddia ediyoruz. Bu kesimlerin düşünceleri elbette karşı karşıya gelecek. Geliyor, yargı kararını verecek.
Tabii burada hukukun temel ilkelerinden olan masumiyet karinesinin zanlılar, sanıklar lehine kullanılması ne kadar gerekliyse soruşturma noktasında soruşturulan kişilerin ve onların taraftarlarının da insanları suçlarken her bir insanın zanlı olsun olmasın masumiyet karinesine saygı gösterilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Şimdi tabii çıkıp da bu kürsüden söz alındığında ya yine de bakmamız lazım, bir takım sıkıntılar mutlaka vardır diyemeyenler maalesef gençlerimizin sokağa çıkması konusunda iştahlı oluyorlar. İsteriz ki meclisin yapısı içerisinde gençlerimiz çok olsun. AK Parti'mizin on sekiz otuz yaş aralığındaki milletvekili sayısı kadar diğer partilerimizden de olsun, ana muhalefet partimizden de olsun. Ama gençlerimizi suç örgütlerinin maskesi yaparak hak arayış çalışmasını koşturmasını anayasanın dışına çıkarak diğer taraftan polisimize rastgele saldırılarla bu hak arayışı olmaz diye düşünüyoruz. Efendim, paylaşım yapmayan fenomenlerin tehdidi ya da ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı dil kullanmanın getirdiği sıkıntılar tabii ki bizleri üzüyor. Gerçekten üzüyor. Bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Boykot yapılmaya çalışılıyor. Bir buçuk yaşındaki çocuğa otuz altı numara ayakkabı giydirmek de bu boykot arayışının içerisinde yer alıyor. Ya da bugün şu firmayı boykot ediyoruz, yok onu çıkarttık, yarın bu firmayı, firmayı boykot ediyoruz şeklinde anlaşılması güç. Biz bu soruşturmalarda hukukun kararını bekleyelim dediğimizde yargı bağımsızlığının olmadığından bahsediliyor. Ama geçmişte yirmi sekiz Şubat'ta ya da başka dönemlerde genel kurmaya, briefinge giden yargıçların alkışlandığını, partilerin kapatıldığını, D G M'leri üç yüz altmış yedi garabetini kimse dile getirmiyor. Seçime bir ay kala direkt mülakatla üç yüz hakim savcı atandığını kimse dile getirmiyor. Eleştiriler olduğunda ya ne yapacaktım, ülkücüleri mi alacaktım, hakim savcı olarak diyen Adalet Bakanları dile getirilmiyor. H S Y K üyesinin istifası, İSKİ skandalında adı geçen kişinin bakan yapılması dile getirilmiyor. Bütün bunları değerlendirdiğimizde bu ülke Kurtuluş Savaşı'yla birlikte bütün milletin bir arada mücadelesiyle kuruldu diyorum. Manda ve himaye konusunda herkesi dikkatli ve